Ders 20. Görmeye kararlıyım. Çalışma sürelerimiz konusunda bu zamana kadar gelişigüzel bir düzen izledik. Dersleri yapmak için zaman ayırmaya yönelik doğrudan bir gayret sarf etmedik. Sizden asgari düzeyde bir gayret istendi. Aktif olarak işbirliği yapmanız veya ilginizi yöneltmeniz bile istenmedi. Bu gelişigüzel yaklaşım belirli bir hedefi olan titizce planlanmış bir yaklaşımdır. Sizin düşünüşünüzün ters yüz edilmesinin önemi çok büyüktür ve biz bunu göz ardı edemeyiz. Dünyanın kurtuluşu buna bağlıdır. Eğer siz kendinizi baskı altında hissedip dargın veya tepkili olursanız görmezsiniz. Bu ders, uygulamalarınıza yapısal bir düzenleme getireceğiniz ilk derstir. Bunu bir güç uygulama veya baskı kurma çabası gibi algılama yanılgısına düşmeyin. Kurtuluşu siz istediniz. Mutluluğu siz istediniz. Şu anda bunlar sizde değil çünkü zihinlerinizde bu açıdan bir disiplin yok. Bu yüzden neşe ve hüzün, zevk ve acı, sevgi ve korku arasında farkı ayırt edemiyorsunuz. Şimdi bunları ayırt etmeyi öğreniyorsunuz. Bunu öğrendiğinizde ödülünüz çok büyük olacak. Vizyon için tek gereksinim sizin görme kararınızdır. İstediğiniz şey sizindir. Sizden az gayret isteniyor diye hedefiniz küçükmüş gibi bir algılama yanılgısına düşmeyin. Dünyanın kurtuluşu ufak tefek bir amaç olabilir mi? Eğer siz kurtulmazsanız dünya kurtulur mu? Tanrı'nın evladı tektir ve o hem yaşamdır hem yeniden doğuşun kendisidir. Onun arzusu gerçekleştirilmiştir çünkü ona cennetteki ve dünyadaki tüm güç verilmiştir. Görme kararlılığınız doğrultusunda vizyona ulaşırsınız. Bugünün dersleri gün boyunca kendinize görmeye kararlı olduğunuzu hatırlatarak yapacağınız çalışmalardan oluşacaktır. Bu ders üstü kapalı olarak aslında şu an görüyor olmadığınızı kabul etmenizi sağlamaktadır. Böylece siz bu dersi tekrarladıkça şu anki halinizi daha iyisiyle, aslında gerçekten istediğiniz halinizle değiştirme istekliliğinizi ve kararlılığınızı duyurursunuz. Bugünün dersini gün içerisinde her saat içinde en az 2 kez yavaşça ve pozitif bir şekilde tekrarlayın. Bunu her yarım saatte bir yapabilirsiniz. Eğer unuttuğunuz zamanlar olursa sıkılmayın fakat hatırlamak için gerçek bir gayret gösterin. Karşınıza çıkan, sizi her üzen, alt üst eden kişi, durum ve olayda da fazladan tekrar ederek dersi uygulayın. Onları farklı görmeye başlayabilirsiniz ve göreceksiniz de. Ne arzularsanız onu göreceksiniz. Bu dünya üzerinde sebep-sonuç yasasının çalışması ile ilgilidir.